اِنَّ الْعِفَّةَ İffet, nefsin haramlardan sakınmasıdır ve kanaat ile helal ile sınırlandırmaktır. Bir Müslümanın takvanın en güzel elbisesi olan iffet ziynetiyle ne kadar süslenmeye ihtiyacı vardır. Eğer takva hayrın tümü ise, i̇ffet de her hayrın kapısı ve her hayrın anahtarıdır. İffet, sadece ırzı korumakla sınırlı olmayıp, bundan daha genel ve kapsamlıdır. Helal olmayan şeylerde dilin iffetini ve haram bakıştan kaçınmak gözün iffetini içerir. Harama dokunmaktan kaçınmak elinin, günahlara doğru yürümeden kaçınmak ayağının iffetidir. Ey Allah'ın kulları, iffetin en büyük sebeplerinden biri de iman terbiyesi ve Cenabı Hak ile münasebetin kuvvetlenmesidir. İffetin sebeplerinden biri de iffete tesir eden oruçtur, iffetliler buna sığınırlar. Kulların meşgul olduğu bir meşgaledir. İffetin sebeplerinden biri de Cenabı Hakk'ı gözetmek ve ondan haya etmektir. Çünkü o, her şeyi işitendir, her şeyi görendir. İffetin sebeplerinden biri de Cenabı Hakk'ı gözetmek ve ondan haya etmektir. Çünkü o, her şeyi işitendir, her şeyi görendir. İffetin sebeplerinden biri de ahlak terbiyesi ve hayırlı bir eştir. Bu, nazardan sakınmaya, ırzı korumaya ve fitne yerlerinden uzak durmaya yardımcı olur. İffetin sebeplerinden biri de duadır ve en önemlilerinden biridir. Alçak gönüllülük ve mutmain olarak namazın kılınmasını sürdürmek iffetin sebeplerindendir. ومن أسباب العفة المحافظة على إقامة الصلاة بالتواضع والطمأنينة